Merhabalar, hoş geldiniz Tarotla Sohbet kanalıma. Nasılsınız canlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı diliyorum bütün kalbimle. Böyle bugün yine mis gibi, misler gibi tertemiz bir enerjiyle karşınızdayım. Hepinize güzel enerjiler gönderiyorum. Alın, kabul edin canlar. Üzerinde çalıştığım anahtarım, diliyorum bütün kapılarınızı açsın ve işte bana da e, bir şans yok mu, benim hiç şansım yok mu, bu kapı açılmayacak mı, bana bir kapı yok mu diyenler için de tüm kapılarınız açılsın diliyorum. Cani gönülden her zamanki gibi diliyorum canlar. Şimdi evet, bugün yine yine diyorum e, güzel bir açılım yapacağız beraber e, canlar. Şimdi e, yine merak ettiklerimiz, hep böyle ben yorumlarda okuyorum. İşte yine aramadı, yine gelmedi, işte görüşmedik, adım atar mı bilmiyorum gibi böyle yorumlarınız var, okuyorum. Çok da memnun oluyorum bunları yazdığınız için, bilin, bilin canlar. E, ve ben bunları dikkate alıyorum. E, işte bugün de beni düşünüyor mu, beni arayacak mı, mesaj atacak mı, ne düşünüyor diyeceğim. Böyle bir enerjiyle sizlere böyle güzel bir açılım yapacağım bugün. Hadi bakalım, misler gibi enerjilerle her şey dökülsün, her şey dökülsün bugün kartlarımıza. Değil mi canlar? Evet, bakalım bugün ben de bilmiyorum tabii açmadan nasıl bir enerji olacak bakalım. E, düşünüyor mu aklınızdaki kişiler sizi? Yine kolektif bir açılım olacak canlar, unutmayın. E, ne çıkarsa bahtımıza, e, güzel şeyler çıksın canlar bahtımıza, değil mi? Diliyorum güzel şeyler çıksın. En önemlisi de hayırlı durumlar, hayırlı şeyler çıkıp hayırlısı sizleri bulsun. Ben her şeyden önce bunun için dua etmenizi diliyorum. Sizin için hayırlı olan neyse hayatınızda gelsin, sizi o bulsun. Üzecek, acı verecek ve böyle muallaklarda bırakacak durumlar diliyorum ki, tabii siz de dileyin. Önemli olan sizin dilemeniz. Diliyorum ki sizden bu gibi durumlar uzaklaşsın. Uzaklaşsın sizden canlar. Hadi bakalım, bütünün hayrı için olsun. Öyle de oldu. Aldım, kabul ettim diyoruz. Ve bakalım şu an aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu?
Ve onun tarafında veya hayatında neler oluyor ee, ve bakalım işte arayacak mı, mesaj atacak mı, duyguları var mı, size karşı düşünceleri ne durumda, değil mi canlar? Evet, şimdi ben öncelikle e, şu anda aklınızdaki kişinin gündeminde ne oluyor, ne yapıyor, değil mi? E, kim ne düşünüyor'a geleceğiz sırasıyla. Şimdi canlar baktığım zaman bakın ölüm. Ölüm diyor ki hayatına bir yön vermek istiyor. Hayatına belki de bakın sıfırdan başlamak istiyor. Yani öyle bunalmış, öyle çıkmazda ki aklınızdaki kişi yani şu süreçte diyor ki ben e, hayatımda bana sıkıntı veren durumları öldüreceğim. Hayatımı yeniden doğmuş gibi devam edeceğim düşüncesine kapılmış. Yani evet, bunun için bakın öncelikle maddiyat belki de, belki de bakın burada e, bir tayin işi olabilir. Tamam, sizinle durumuna bakacağım ama şu an onun gündeminde ne var dedik önce, değil mi? Belki de bir tayin durumu var. Belki de bir yerden bir yere taşınma, göç etme veya olduğu semtte, şehirde adres değiştirme gibi bir mücadele içerisinde olabilir ve bakın bu çaresizliğin içerisinde bu hayatında değişiklik yapmak istediği düşüncenin de arasında maddiyat var. Maddiyat. Yani aslında maddiyat bugün gelmiş, gündemine oturmuş. Bakın ne yapacağını bilemiyor. Aslında sizi düşünüyor. Bakın sizi düşünüyor. Gündemde bu çileler, işte çile diyorum ben bunu, aslında aklınızdaki kişi ayrılık yaşadınız değil mi? Bakın sizden uzaklaştı ya da işte haber alamıyorsunuz, bir şeyler var, bir şeyler dönüyor ortalıkta ama iyi şeyler dönmüyor değil mi? Bakın o da böyle çok huzurlu değil, çok böyle hani sizden gitti, size adım atmıyor, size mesaj atmıyor veya bir haber vermiyor ama çok da böyle rahat bir konumda ve durumda diyemem. Ama her şeye rağmen, bütün her şeye rağmen belki de bakın uzaklardan bakıyor. Yani bu çoğumuzun e, aklındaki kişi uzak bir yerde olabilir. Bakın e, işte değnek ikilisinde aslında eline almış böyle planlarını, bir şeyler planlıyor. Uzaktan uzağa, yani sizden uzak ama bir plan yapıyor. Hayatında bakın her şeyi düzene sokmak istiyor. Bir başlangıç yapmak istiyor. Belki de bu dönemde bunaldı. Belki bir ayrılık yaşıyorsunuz. Bu dönemde bunu bir ayrılık olarak görüyor. Diyor ki artık bu bitti. Ben diyor hayatıma döneyim ve hayatımda bir takım durumlar zaten alt üst oldu. Ben bunları düzelteyim ya da düzeltebilir miyim, yapabilir miyim gibi bir karar, bir plan içerisine girmiş diyebilirim. Bakın karar enerjisidir bu ama tabii net olarak da ne yapacağını kararlaştırmamış, kararını tam kesinleştirmemiş.
Bu düşünceler içerisinde bugünlerde hani böyle bir cebelleşme diyebilirim. Bir hani yoğuşma, yo, yani uğraşma ve e, burada yoğunlaşma da diyebilirim. Çünkü bakın ölüm diyor ki bir çıkmazda bir çıkar yol arıyor. Maddi sıkıntıları var. Tayin gibi, taşınma gibi, yer değişikliği gibi, iş değişikliği de olabilir tabii kendi hayatı içerisinde ama bir değişiklik yapmak planı ve düşüncesi içerisinde. Bugün buna bir ayrılık gözüyle bakıyor ama bakın canlar, sizi de düşünüyor. Uzaktan uzağa diyor ki tamam, bir ayrılıksa ayrılık, olduysa oldu, bittiyse bitti. E, çünkü üzgün, bakın üzgün, huzurlu değil, mutlu değil ama belki de sizinle ilişkisinde de bir tıkanıklık vardı, bir e, tıkanık döneme geldiniz ya da artık baştan beri bir engel, bir sıkıntı vardı ki bu engel, sıkıntı çoğalmaya başladı belki o süreçte, sizinle beraberliği süreci içerisinde ve artık bunları da biliyordu. Dedi ki artık gitmiyor ya da gitmeyecek, e, ne yapabilirim, bir şey de yapamıyoruz. Belki birbirinize durdunuz, kavga ettiniz, münakaşa ettiniz. Zaten dedi ki işte biz kavga da ediyoruz, işte geçimsizlik de var, fikir ayrılıkları da var, anlaşmazlıklar da var ama ben bunu mecburen yapmak durumundayım dedi belki de bugün canlar. Ama şu anda ilk açtığım kart, unutmayın bakın değnekler iletişimden haber getirirler ve haberci enerjilerdir canlar ve bakın bu da diyor ki hayatında planlar yapıyor ama bakın burada da size karşı da duygular ve düşünceler içerisinde. Uzaktan uzağa aslında özlüyor. Özlüyor sizi. Yani almış eline planlarını ama yüzü de sizin olduğunuz tarafa dönmüş ve sizin olduğunuz yöne doğru bakmakta canlar. Evet, şimdi ben burayı devam etmek istiyorum. Hemen e, bakalım, diyeceğim ki canlar, güzellerim benim. E, şimdi diyeceğim ki kartlara, peki, peki beni düşünüyor, e, tamam belki bitti gözüyle bakıyor, olmaz dedi belki. Hani onun da hayrı için, belki benim de hayrım için en doğru olan benim sırtımı dönüp gitmemdi dedi belki ama bakın düşüncelerinden de vazgeçemedi. Çünkü duyguları olmuş size karşı. Peki bu durum ne olacak? Canlar, değil mi? Ben diyeceğim ki enerji destemden e, seçeceğim kartlara diyorum ki şu anda peki bu durum ne olacak? Böyle bitecek mi? Böyle gidecek mi? Hiç mi dönüşü yok? Hiç mi bir e, çaresi yok? Bak çaresizlik içerisinde ya. Diyeceğim kartlara. Hadi bakalım kartlarımızda bugün bakın e, aklımızda olsun. Aklımızda bakalım.
Kartlarım bugün bana ne söylerse canlar, can içlerim, hemen bakalım bu durum değişir mi diyeceğiz, değil mi? Bakın, bu durum değişir mi? Önce bakın buradan alıyorum hilekarlık. Yani diyorsunuz ki artık bu hilekar diye de düşünebilirsiniz. Yani aklınızdaki kişinin size açıkçası bir oyun oynadığını ya da işte duygularında, düşüncelerinde bakın arkadaşlar, can içlerim, samimi olmadığını düşünebilirsiniz. Ki burada zaten diyor ki zaten fikir ayrılıkları var. Ben diyor işte e, hata da yaptım belki diyor. Ağzımla kuş da tutsam bana da inanmayacak da diyebilir. Bakın öyle çaresiz kalmış ki hani nasıl böyle debelendikçe hani batar ya, onun gibi debelendikçe batıyor gibi sanki. Öyle hissediyor, öyle duygular içerisinde. Şimdi işte bakın siz de hilekarlıkta can içlerim, bakın canlarım, hilekarlıkta ona güvenmiyorsunuz. Onun samimi olmadığını düşünüyorsunuz. Belki size duygularını açmakta zorlanıyor. O kadar sorun var ki diyor. Hani ben duygularımı söylesem neye yarayacak diyor belki de. Böyle bir gaflet, böyle bir kendi tarafında da bir inançsızlık olabilir. Şu anda öyle bir e, duruma düşmüş ki yani nereden baksan e, hayatında belki de e, öyle bir çıkmazda ki ne taraftan başlayacağını bilemiyor. Hayatı alt üst olmuş. Gerek aile hayatı bakın, gerek aşk hayatı, e, gerek iş hayatı, maddi hayatı diyebilirim. Bir karmaşa, bir alabora böyle alt üst olmuş, şu anda yuvarlanıp gidiyor o durumda. Ve inanmıyorsunuz, o da biliyor sanki güvenmediğinizi, hile yaptığını düşünüyorsunuz ki öyle düşünmesi için bir sebep olmalı tabii ki mutlaka. Belki davranışlarında, belki sizi umursamaz e, gördünüz, belki çekti gitti, hiç halinizi hatırınızı sormadı. Bu kişi, bu insan da ne yapıyor acaba bensiz demedi belki. Belki de yüzü yoktu diyemedi, değil mi? Bu da olabilir can içlerim. Şimdi bakın. Buraya baktığım zaman yolculuk. Aslında bu uzaklarda olduğunu, aklınızdaki kişinin uzaklarda olduğunun enerjisidir. Diyor ki aklınızdaki kişi bakın uzaklardan size bakıyor dedim. Yani aynı muhitte olabilirsiniz, aynı iş ortamında olabilirsiniz, aynı şehirde, aynı kentte de olabilirsiniz ama bir uzaklık var. Sanki böyle dağlar var aranızda. Yakınsınız ama sanki dağlar koymuşsunuz diyebilirim. Bu şekildeyseniz ama uzaklardaysa da yine aynı yerdeyseniz de bakın bir yolculuk var. Hani dedim ya kartlara, peki bu böyle mi sürecek dedim. Hayır. Bakın e, burada bu böyle gelmişti, unutmayın, uzaklaşmış.
Uzaklaşmış ve işte uzaktan bakın bunun altında geldi. Uzaktan e, enerjisi açık, kapatmamış, düşünce enerjisi açık olduğu için size karşı kalp enerjisi de açık ve bunu e, bırakmamış. Ama bağlılık var. Bakın çaresiz ama size de bağlı, bağlılık da hissediyor. İşte seviyor, aşk da var burada. Yolculuk da bakın bu değişecek diyor. Bu hayata girecek, her an girecek bir değişikliğin yolculuğudur. Yani enerji olarak şu an belki çaresiz, imkansız gibi durabilir ama bu durum belki bunlar toparlandıktan sonra, belki planını, projesini sağlıklı bir şekilde yapıp feraha ulaştıktan sonra olabilir bunlar. Ama burada hiç mi değişmeyecek dedim ya, bu serimize değişecek dedi. Sevgi var, bağlılık var, yolculuk var. Hilekarlıkta tabii siz ona güvenmiyor olabilirsiniz. O da kendisine de güvenmiyor olabilir. Ben döneceğim ama dönmek isterim ama ne olacak? Böyle mi devam edecek? Bir çıkmazdayız, zaten gitmiyor, ilerlemiyor diye de düşünebilir. Peki, peki arayacak mı? Ee, kartlarımdan da alacağım, buradan da alacağım. Peki bu durum değişecek dedi. Peki güzel, değişecek dedi can içlerim benim. Ee, bakalım buradan da alacağım enerjilerde. Peki diyelim o zaman arayacak mı? Değil mi? Bakalım şöyle yapalım. Şöyle. Evet. Evet canlar, diyor ki bakın e, dua ediyor. Aslında hayatında bir şeyleri e, düzeltmek için dualara sığınmış bu süreçte. Bakın bir fincan çayda nedir biliyor musunuz? Bu git de bir fincan çay iç demiyor. Bunu unutmayın. Yani bu, bu enerji diyor ki bu kartın enerjisi artık göz kapaklarını kapanmasın diye kesmiş bir kişi vardır burada. Bakın uyanık kalmak istiyor. Yani dedik ya sağdan soldan sıkıntılar üstüne gelmiş ya. Uyanık olmam gerekiyor. Hem bu ilişki için hem hayatım için benim hızlı bir şekilde bir şeyler yapmam gerekiyor diyor. Ve duacı. Hem sizin için bakın can içlerim, hem sizin için duacı. Bakın bu değişmeyen birliktir. Yani hayatınızda her şey değişse bile duygular değişmez diyor. Siz birbirinizi çok derinden seviyorsunuz. Belki çıkmazlar, belki çaresizlikler, belki aile engelleri, aranızda büyük engeller olabilir ama duygular bakın sevgi meleğin üzerinde geldi. Bakın bağlılık üzerinde dua geldi. Sizin için size bağlı ve evet bu fikirler değişecek. Onun şu andaki bakın minnettarlık, size belki de minnet duyuyor. Kendisi için çok iyi yaklaşım içerisinde bulundunuz. Kendisine çok iyilik ettiniz. Aslında sizden kötülük görmedi. Görmediği için de bakın minnettar size. Ve işte sonuçta burada gücün kötüye kullanımı ne dedik? Sonuç olarak geldi. Sizden bir kötülük görmedi Ve işte size de bir kötülük yapmayacak diyor. Çünkü burada hilekarlığın üzerinde belki sizi bırakıp gitti kötülük yaptığını düşünüyorsunuz. O da diyor ki ben bir kötülük yapmadım. O da bana bir kötülük yapmadı ama benim hayatım böyleydi. Yapabileceğim belki de hiçbir şey yoktu demekte canlar. Evet, şimdi ben hemen buradan e, bu kartlarımdan da mesajlar alacağım canlar. E, şöyle e, güzel iki tane mesaj almak istiyorum. Bakalım can içlerim. Ondan sonra buradan da güzellikler sizin için şöyle yine iki kart alacağım. Bakalım, evet. Şimdi lotus çiçeği. Güzellerim benim. Lotus çiçeği açılım. Yani diyor ki bu durumun açılımı olacak. Kapalı, çaresiz, siz de belki çaresizsiniz ama bugün sizi düşünüyor, arayacak ve bakın lotus çiçeğinde sizi özleyecek bir mesaj atmak isteyecek. Evet, mesaj gelecek size. İşte bulutlarda biçim değiştirme. Bu durum biçim değiştirecek, şekil değiştirecek. Bu şekilde hep kalmayacak. Belki er, belki geç, değil mi? Sevgili arkadaşlar, canlar. Ee, seni dualarının cevabına yönlendiriyorum diyor. Lütfen dinle ve sezgin düşünce ve hayallerin yoluyla ilettiğim adımları izle diyor. Evet, bakın sizin için güzel bir mesaj bu aslında. İletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacın var demekte ve lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme, ben sana yardım edeceğim diyor. Yani nedir? İletişim. Başta bir iletişim yazısı var tabii, değil mi? Yazışma olacak, yazacak size, sizin iletişime geçecek ve size mesaj atacak canlar. İşte bakın ilk ateş e, grupları için, toprak grupları için, hava grupları için canlar burada bu enerjiler sizler için ve işte ateş grubu dönemi nedir? Ağustos'a kadar bu durum biçim değiştirecek. Bugünden itibaren zaman konusunda da bunu söyleyebilirim. Yani önümüzdeki ay Temmuz gibi, yani Haziran'dan başlayıp Temmuz gibi, Ağustos gibi bu üç ayın içerisinde durumunuz şekil değiştirecek canlar. Ve sizin için bir hafta olur, bir ay olur, üç gün olur ama mutlaka yakın bir vadede yazışacak. Belki yakın bir vadede dönemeyebilir. Bunu da size söyleyebilir, sorunlarını anlatabilir ama yakın vadede yazışmalar var ve size mesaj atacak ve duyguları da var canlar. Evet. Bugün yorumum bu kadar canlar, can içlerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, güzel gelişmeler hayatınızda da yine yerini bulur. Beğendiyseniz beğen butonuna mutlaka basınız. Yorumlarınızı hep bekliyorum can içlerim. Ve abone olarak da desteklerinizi gösterirseniz çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.